Merhaba kıymetli dostlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum öncelikle. Abone sayımız giderek artıyor. Sizin sayenizde mobilden de canlı yayın yapabileceğim yakında. Çok teşekkür ediyorum. Tekrardan abone olmayı, beğeni atmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Evet arkadaşlar, şimdi Bitcoin'den bir analiz yapalım. Ee, Cuma gününden bu yana, Cuma günü saat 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 on yedi otuzdan itibaren, pardon on dokuz, evet, on dokuz elli dörtten itibaren düşüşe geçen Bitcoin hala daha düşüşü, düşüşünü devam ettiriyor arkadaşlar. Evet, böyle devam ederse bu altının yükselmesi anlamına gelebilir. Fakat bildiğiniz üzere Bitcoin'de aynı ataklar da olabiliyor. Yani şu an doksan beş bin dört yüz altmışa düşmüş fakat yarın bir bakarız ki yüz bine bir anda çıktı. Bir şey demek pek mümkün değil şu an için. Evet kıymetli dostlar. Burada yer alan yatırım bilgi yorumu ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan içerik, yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgiye dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.